Arkadaşlar şimdi şuradaki mağaraya gideceğiz. Bakalım ne kadar uzak. Şimdi arkadaşlar şimdi izin aldık, gidiyoruz. Gelin. Yanımda Özge Bilge var. Şimdi buraya giriyoruz.
Anne buradayım.
Bakın ben önden gideceğim. Durun, ben önden gideceğim. Durun. Önden ben gidiyorum. Durun.
Neymiş?
Ben burayı biliyorum. İşte orası. Upuzun bakın. Gelin gelin. Arkadaşlar bakın. Upuzun gelin. Gelin gelin. Buradayım.
Video çekiyorum ben.
Gelin, ben de video çekiyorum.
Tamam.
Hatta benimki flaşlı, durun. Burada yol ayrımı yok. Gelin.
Geliyoruz.
Burada burası son yol, gelin arkadaşlar. Bakın şurada bir yer var. Şurada. Ama oradan geçebilir miyim bilmiyorum. Bakın şurası son. Hadi gel. Burası son. Bak aslında şurada da yollar, oraya sığmayız. Bak şurası son.
Işık yok. Özge geri gel. Işık tut biraz. Evet tamam, geliyorum. Ay ben göremiyorum. Tamam gidin.
Arkadaşlar biz çıkıyoruz. Hadi görüşürüz.